Bunu söylerken Türkiye'deki demokratik dinamikler bu konuda baskı yapabilir dediniz. Aslında bu soykırımın bir türde devamlılığı var bildiğimiz kadarıyla. Daha sonra yaşanan Dersim soykırımı, ondan sonra Ermeniler üzerindeki ya da diğer azınlıklar üzerindeki baskılar hala sürüyor. 6-7 Eylül olayları var. Aslında toplumdaki diğer demokratik dinamikler bu soykırımın hala devam etmiş olmasını kendileri üzerine bir tehdit olarak görüp bu konuda bir şeyler yapamazlar mı?
Onlar yapabilirler ama çok önemli bir noktaya değindiniz. Sonuçta benim unuttuğum bir faktör. Niye Türkiye inkar ediyor? Ermenilerle başlasa nerede bitirecek? Ermenisi var, Kürdü var, Pontus Yunanlısı var, Süryanisi var, Dersim'i var, 80 darbesi var, solcusu var. Yani bir başladığı zaman bitecek bir yer yok, dipsiz kuyu. Dolayısıyla da böyle bir zorluk var. Tarihle yüzleşmede başlayacağım bir tanesiyle hangisiyle bitireyim? Herkes sıradan çıkacak. Ben de varım, ben de varım, ben de varım. Alevisi diyecek beni unuttun. Kürdü diyecek bana ne oldu? Dersimlisi diyecek benim vaziyetim ne? Dolayısıyla Türkiye'nin böyle bir korkusu da var. Birisiyle başlasa ötekiyle bitirmeyecek. Ama burada tabii söylediğiniz bir çözüme ilişkinde anlamlı bir şey çıkıyor. Hakikaten Türkiye'deki Dersimlisi, Alevisi, Kürdü, solcusu tarihle yüzleşmeyi merkezine koyabilecek bir demokratik tutum geliştirebilirlerse hakikaten bu özürler ve tarihle yüzleşmeler gerçekleşebilir. Ama Türkiye'de bu olmuyor. Bugün Alevi arkadaşlar kusura bakmasınlar, Alevilerin arasında epey bir Ermeni soykırımını inkar eden vardır. Yani Almanya'da Alevi Federasyonu daha bu konuda ağzını açmadı. Tabanımıza ne diyeceğiz düşünüyorlardır muhtemel. Şimdi Türkiye'nin zorluğu şu, bütün bu mağdur olmuş topluluklar, Alevi, Kürt, solcu, mağdur olmuş topluluklar niye mağduriyetlerinden dolayı bir araya gelmiyorlar? Ve ötekinin mağduriyetine niye sahip çıkmıyorlar? Kürt Alevininkine, Alevi Kürdünkine veya başörtülü Müslümanınkine, başörtülü Müslüman niye ötekine sahip çıkmıyor? Sebebi de çok basit. Çünkü birisinin kurban olduğu bir vaziyette öteki faildi. Yani Ermeni meselesini açtığınız zaman Kürt kurban durumunda olmayacak. Orada fail durumuna da çıkmış olabilecek. Askeri darbede solcuların vaziyetini konuştuğunuz zaman Aleviler askeri darbeye verdikleri destekle biraz zor durumda kalabilecekler. Solcular Kurtuluş Savaşı'nı savunma anti-emperyalist milliyetçilikleriyle hakikaten daha bir fail durumda olduğunu görebilecek. Yani bir durumda herkes kurban değildi. Bu nedenle de tarihimizdeki haksızlıklara yönelik ortak tutumu geliştirmede zorlanıyoruz. Yani bana göre Türkiye'de bugün demokrasi mücadelesinin, insan hakları mücadelesinin ve Türkiye'de hakikaten geleceğe ilişkin huzurlu bir toplum kurabilmenin en merkezinde duran şey tarihle yüzleşmeyi başarabilecek bir hareketin yaratılabilmesidir. Tarihle yaratmak merkezine konulabilirse bir hareketin Türkiye'de demokratikleşme o kadar hızlanabilir. Ama bu söylediğim faktörden dolayı yeteri kadar olmuyor.